Hadi hayırlı olsun. Evet. Hakan Yıldız. Hakan Yıldız. Hakan Yıldız gel canım. Al canım şöyle. Ya da heh. Evet.
Görüntüler Elazığ 8. Kolordu Komutanlığı'ndan. Engelli vatandaşlar kısa süreliğine de olsa temsili askerlik görevlerini yaptılar, hep birazdan yeminlerini ettiler.
Doğruluk ve muhabbete hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizam. Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını.
8. Kolordu Komutanlığı'nda düzenlenen programa il protokolü, engelliler ve engelli yakınları katıldı. Engelli askerin yürüyüşleri ise büyük alkış topladı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Piyade Kurmay Albay Mahmut Altun yaptı.
Kolordumuza katılan, yüreği vatan ve bayrak sevgisiyle dolu 46 Mehmetçiğimiz eğitimlerini başarı ile tamamlayarak yemin etmeye hak kazandılar. Kıymetli anne ve babalar, büyük emeklerle yetiştirdiğiniz, bugünlere getirdiğiniz, canınızdan çok sevdiğiniz yavrularınız az önce ettikleri askerlik yeminiyle vatani görevini yapan diğer silah arkadaşları gibi Türk milletinin kahraman evlatlarının ortak adı olan Mehmetçik sıfatına nail olmuşlardır.
Tören sonunda engelli yakınları duygulu, engelli askerlerse gururluydu.
Ben öyle duygulandım, çok ağladım. Herkese de ağladım, dua ettim. Benim oğlum keşke askerliğini yapsaydı.
Çok şükür Allah'a bugünü de gördük ya. Ne dedik işte. Biraz da içerlendim. Keşke sağlam olaydı. 12 askerliğini yapaydı. Gözüm o günü de göreydi ama Cenab-ı Allah nasip etmedi. İşte öyle oldu. Ne dedik?
Çok, çok iyi bir duygu.
Asker oldum. Sevinçli misin? Sevinçliyim abla.
Künyeni taktın.
Taktım.
Kıyafetlerini
giydim.
Ben mutluyum. Başkanımıza, belediyeler için teşekkür ederiz askerlik yaptığım için.
Asker oldum. Asker olduğum için çok mutluyum. En büyük hayalim asker olmaktı, bu formayı giymekti. Yani çok mutluyum. Asker forması giydim, çok mutluyum. Yani herkese çok teşekkürler.